Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir dakika. Aa, Mehdi orada, bir bakayım. Evet, ben de çıkacağım. Şöyle çuvalımı getirelim. Mağaza. Mağaza. Bugün e, bir zombi kızıyla doksan dokuz ge- gece kalmalıyız. Yani bu ormanda doksan dokuz geceye benzeyebilir ama çok farklar var. E, mesela bakın şu hmm, yiyecekler. On, elma yoktu orada. Ve ağaç ağaçlar, bir dakika, ağaçlar şu. Yok, ben yiyecek istemem. Mehdi diyor ki ben sana yiyecek get- Aa, burada kapısı varmış. Hadi buradayım yani Mehdi. Aa, şunu nereden taptın, bir dakika. Biri senin biri benim, değil mi? Teşekkürler, diyor ki istediğini ye. Aa, orada ne? Aa, o tavşan mı? Bir dakika. Ağaçlarım şunu ke- nasıl kesiyordum? Lan, bunu bilmiyorum. Ben ormanda doksan dokuz bir zombi kızıyla ormanda doksan dokuz gece kalmayı bilmiyorum yani. Mehdi e, bana dedi ki öyle bir oyun var. İstersen gerek bir video çekelim. Aa, bir dakika, şöyle gidelim o zaman. Sigma sigma boy sigma boy ayda ya. Şu elmanı götürmek isterdim ama maalesef. Şunu şuraya mı koyacağız? Aa, bir dakika. Şöyle mağazadan çıkar, mağazadan çıkar. Lan! Aa, şuraya koymayacaktık. Şuraya koyacaktık. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Ürün yapalım şimdi. E, beş ne yapabilir? Harita yapalım bir. Bence harita diye iyi olur. Ya, ormanda doksan dokuz gece çok benziyor bence. Döndür ama şey, burada döndürme falan yoktu. Bir dakika bırakayım. Ah, neden? Bu mu harita şimdi? Aa, bu ne lan? <laughs> Ormanda doksan dokuz gece böyle değildi bence. Bu daha farklıydı gibi ama. Evet. Harita. Efendim Mehdi'cim. Aa, evet. Diyor ki canavar ışıktan. Tamam. Anladık. Ya şurada bir şey var, bir götür. Orada da şöyle bir şeyler var. Lan korkuyorum ben ya. Çok korkuyorum. Yani her an çıkabilir diyor Mehdi. O yüzden çok korktum. Yani o yüzden çabuk gidelim. Tuk tuk. Bu mu odun? Nereye koyacağız ya bunu? Haritayı yerleştiriyor musun? Şuraya yerleştir. Bak şuraya. Pencereden girebilir. Ya veya kapıya yerleştirebilirsin. Kapıdan da girebilir.
Fırın yerleştirdi. Ben harita sandım. Ne iyi bir şey ya bu. Bir şey daha yerleştiriyor sanırım. E, bu ne? Ne yerleştiriyorsun lan sen? Aa, bir daha bir, bir tane fırın daha yerleştirildi. Bir dakika, yine şöyle koyalım. Şuraya koyduk değil mi? Evet. Koyduk şöyle. Biz ne yerleştirebiliriz? Şöyle tuzak bir tuzak. E, bence hmm, ne diyorlar ya? Tuzak yok, yerleştiremiyoruz. Ya Mehdi yine eski fırın aldı arkadaşlar. Ben biliyorum. Yine mi eski fırın aldın lan? Ya bu çok eski fırın kullanıyor ya. Bir dakika. Hep şöyle götürelim. Şunu da şunu da tamamdır. Ben en azı altı ya yedi gün hayatta kalmak istiyorum. En azı on on dört gün falan olması çok iyi olur. Hı hı, çok iyi. Evet. Biz ben de fırın alacağım. Ya da yok ya. Başka şey. Şöyle bir şey yatmıyor. Birazcık şey alayım. Çantamdan şöyle. Ya Mehdi, harcama benim şeylerimi, tamam mı ya? Ben bir şey düzenleyeceğim, tamam mı? Ne olur harcama. Ben tavşanı öldürmek istemiyorum ya. Ya neden kırılmıyor bu ağaç? Tamamdır. Hop hop hop, iyi. Ay. Bır bır patapim kimle kap. Sanırım Mehdi harcadı ya. Neyse aldı diyecektim. Sağ olsun almadı. Hop. Şimdi şey ben şey alacağım. Bildiğim bir şey vardı. Tarih arazisi. Şöyle bir şey. Ya şunu bence şuraya koydum. Ama buraya da koyabilirdik. Şöyle. Aa, nasıl bir şey bu? Bakar mısın? Zıp zıp zıplar. <laughs> Alamıyor çünkü fırın alabilirsin ancak bir bir odana. Bir dakika şöyle bir. O da tükenmiş yani. Alamıyoruz. Tükendi. Tükendi diyor. Ya ben sıkıldım bu oyundan ama yine de oynayacağım ben. Bu ne bir dakika? Bu ne lan? Faceles var. Büyüleri göster. Büyü ne lan? <laughs> Biliyor musun ama yani Robux olmuş. Ha.
Bir dakika, bu ne? Siyah. Şu ne lan? Ya çok kötü. Gece geliyor yani. Gece yaklaşıyor, eve dön. Aa, gece yaklaşıyor. Eve dönmem lazım. Mehdi eve gel hemen. Ya ben bir birkaç odun toplayacağım. Gece olmadan birkaç odun toplayacağım. Gece oluyor ama evet gece oluyor. Gece oluyor. Çabuk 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 ya. Sanki içimden bir ses diyor ki şimdi gelecek yani. Şu gece gelecek. Ama gelmez umarım. Sanki bir şey geldi ya. Bir dakika. Kimse geldi sanki. A- arkadaşlar orada görüyor musunuz? Bakın bir dakika, nasıl göstereceğim ben şunu. Bakın orada ben size dedim ya, içimden bir ses diyor. Bu gece gelecek, kaç kaç. Lan Mehdi ölme, Mehdi. Mehdi ölme. Bir dakika, ben pencereden eve gireceğim hemen. Aa, Mehdi deli oldu. <laughs> Nasıl? Deli mi oldun sen Mehdi? Bir dakika. Ayol sen kimsin lan? Benim kardeşim deli eden sen misin? Ben seni bıçakla öyle öldürürüm ki mal ya. Ya korkuyorum ama bir yandan. Toksik kullan. Toksik kullan. Bu ne lan? Gitti. Mehdi iyi misin? Bir dakika. A- Ulan Mehdi'nin ünlü yaşımsız oldu. Lan, lan çok korktum ben şu an. Bir bakayım. Diyor ki kafamdaki süre dolursa öleceğim. Nasıl ya? Nasıl bir yardım edeceğim? Nasıl yardım edeceğim Mehdi sana? Bandaj nerede ola ki? Ne? Öldürme. Aa, Mehdi öldü arkadaşlar. Bir dakika. Mehdi öldün mü sen? Dedi ki kafamdaki süre bitirse öleceğim. Ne getireyim? Tıp ne lan? Bir dakika, tıp nerede oluyor ki bilmiyorum ki ben. Şu bir dakika, burada odun var. Evet, bir dakika. Efendim.
Kardeşim beni beni kurtarmak için elli para lazım sana.
elli paramı nereden bulacağım?
Zombi öldürerek.
Ne? Hayatta olmaz. Yani baltayla mı öldüreceğim?
Evet.
Tamam, zombiler nerede?
Gelmesi için, gelmesi için bir sürü ocaka bir sürü odun atman gerek.
Ocak nere? Bu mu? Bu mu?
Evet. Hayır, onu şunun içi.
Bu mu?
Evet.
Evet, attım.
İkinci seviye çıkartman gerek.
Tamam, ikinci seviye çıkartacağım şimdi. Şimdi e, seni kurtar, kurtarmam için yani bir zombi öldürdükte kaç para veriyor?
Bil.
Ya o zaman elli zombi öldürmeliyim ya ben. O zaman çok olacak ama. En azından on para verseydim.
Yirmi, sadece sana il, sadece sana yirmi para lazım.
yirmi para mı? Bes yani sen demedin mi elli paraya alıyor yani şey beni klas yapıyorsun falan.
yirmi paraya yirmi.
O iyi, o zaman yirmi zombi öldüreceğim.
Bazen çıkmıyor odun.
Bir dakika, mağaza, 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 evet. Tamam, iyisin. Neyse. Ya bunu neden sokamıyoruz? Ha, yeri yok. Bir dakika. Şöyle. Şunu da ben götüreyim kendimle. Tuk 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 tuk. Ee, bir dakika, pencereden gireceğim ben. Şöyle seviye ikiye çıkartacağım ben. Aha, seviye iki oldu. Ah, ne oluyor? Neden mor mor oldu bura?
Onun dışına çıkman gerek. Şimdi bir tane mezarlık bulman gerek.
Aa, mezarlık mı?
Evet.
Lan mezarlık nerede? Aa, sandık var orada. Onu götürece götürebilir miyim sandıkı?
Evet.
Yani ben bu oyunu çok bilmiyorum ki.
Belki bandaj çıkar.
Aa, bandaj çıkarsa seni hıvas yapabilir miyim?
Evet.
Ya çok iyi bir şey. O zaman bir dakika. Sandık. Hmm, götüreyim. Bir dakika. Hemen götüreyim. Hemen götüreyim. Çıktık. Açıldı. Bu ne?
Mermi galiba.
Bu ne oğlum? Ne ki? Bu nereye gitti ya?
Baltaya tıkla.
Şimdi baltaya mı?
Evet.
Şöyle bir şey çıktı yani.
Bilmiyorum.
Aynen. Ya mezarlık ben nereden bulacağım gece gece? Bu gecesi. La la. Sanki ölüyorum gibi. Ölüyorum gibi. Deliyorsun ye. Deliyorsun ye. Ay tövbe. Öldürdüm arkadaşlar. Helal lan beni. Lan deli oldum. Gel. Ama kim öldürdü ki beni? Ben öldürdüm onları. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Ee, ben de öldüm Mehdu. Diyor ki tamam o zaman videonun sonuna girelim. Oh, tamam. Video bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğendiyse beğendiyse abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like like like.